Abbas Hilmi'nin e, yaşama şekli de hoş.
Evet.
Yani bakıyorsunuz Heybeliada'da üç konak.
Evet.
Atlı Köşk'ün olduğu yer, Bebek.
Bebek. Evet.
Burası o zamana kadar halbuki e, saltanat Boğaz'a çok da fazla özen göstermez.
Osmanlı döneminde İstanbul dediğiniz zaman bu sadece Haliç'in öbür tarafı olan kısmı.
Malum yarımadadır.
Ha, Galata ve Pera ayrı şey, İstanbul'a dahil değildir.
Dahil değildir.
on dokuzuncu yüzyılda işte Dolmabahçe Sarayı yapılır.
Başlar.
Onun yanında Dolmabahçe Camisi yazıp, dikkat edin. Çünkü yerleşmede bizde camiyi de koymak vardır. Ha, başlar. O başlayınca herkes e, şeye doğru, hatta Yıldız Sarayı da arkasından gelir.
Arkasına.
Gelir. Demek ki şey, Hidivlerin de kalkıp da Bebek'te koskoca sarayı yapmalarının şeysinde Boğaz'da yaşanır.
Hıdivlere ait İstanbul'da en çok iki yapı bilinir. Hıdiv Sarayı ve Bebek'teki Mısır Konsolosluğu. Aslında bu bina, bu yapı Valide Paşa Yalısı, Valide Emine Paşa Yalısı, Hıdiva Emine Paşa Yalısı olarak da bilinir. Paşa derken evet, Hıdiva Emine, yani Hıdiv Tevfik'in eşi, son Hıdiv Abbas Hilmi'nin annesi Emine Hanım'a Paşa ünvanı İkinci Abdülhamit tarafından verilir ve kendisi de ölünceye kadar bu ünvanı taşır. E ona şey Abdülhamit niçin e, paşa ünvanı verir? İlk defa bir kadına paşa ünvanı verir değil mi?
Evet. Şimdi efendim biz Abdülhamit hep ters anlatılır. Kadın eğitiminin en geliştiği dönem Abdülhamit dönemidir. Abdülhamit şaşılacak şekilde kadın eğitiminin, kadının topluma katılmasını destekleyen bir insandır. Dolayısıyla bir başka türlü değerlendirme, ah diktatörlük ayrı bir mesele. Ama kültürel olarak kadın eğer ön plana çıkarılmazsa yetiştirdiği çocuktan hiçbir hayır gelmeyeceğini çok güzel anlamıştır. Dolayısıyla müthiş destekler hepsini. E, bu çerçevede
Ona, ama yani yine de bir paşa ünvanı yüksek bir ünvan.
ha tabii.
Çok otoriter bir kadındır. Çok gösterişli, çok güçlü bir kadındır. Hatta bu binanın sahillerinde dolaştığı kayığın arkasından kadife bir örtü bırakır. Örtünün üstünde simli işlemeler vardır. Gece bakıldığında balıkların, yakamozların sürekli kayığı takip ettiği düşünülür. Bu binada hemen hemen yirminci yüzyılın başında D'Aronco tarafından yapıldı. D'Aronco hakkında ilerideki programlarımızda çok daha detaylı işler göstermeyi umuyoruz ama bu da özellikle İtalyan Art Nouveau'sunun çok hoş, çok ilginç örneklerinden bir tanesi. Özellikle de İstanbul'da son zamanlarda bunlar her geçen gün biraz daha azalıyor. Aa, ne iyi ki bazıları restore edilip tekrardan günlük yaşama kazandırılıyor. Hıdivlere dönersek, bu bina aslında buradaki üçüncü bina. Yani Hıdiva Emine Paşa'nın yaptırdığı bina üçüncü bina. Birinci bina Dürrizade Mehmet Efendi'nin binası, ikinci Mahmud'un e, Şeyhülislam'ı. O dönemde de gayet e, önemli roller üstleniyor. E, daha sonra üçüncü Selim zamanında da, hatta üçüncü Selim buraya çok uğradığı söylenilir. Çünkü e, pek yakındaki Neşetabat e, Sarayı'nı e, yaptırırken Hatice Sultan, Meling Kalfa'ya günlerini burada geçirip oradaki yapıyı buradan kontrol edermiş. Melling'le olan yazışmaları da çok ilginçtir. Melling bir Fransız mimardır, özellikle bahçe düzenlemecisi olarak gelir. Ona Latin alfabesinde Türkçe mektuplar yazar. Ee, bildiğimiz belki de nadir e, o döneme ait Latin harfleriyle Türkçe yazılmış ama Fransız aksanıyla ya da Fransız harf okunuş şekliyle yazılmış mektuplardır. Dürrizade'nin binasından sonra buraya ikinci bina Şeyhülislam Rauf tarafından yapılır. Daha sonra bu Ali Paşa'ya geçer. Ali Paşa hem Hariciye Vekili, Dışişleri Bakanı, daha sonra da Sadrazam'dır. Çok gösterişli bir binadır. Herkes buraya çeşitli sebeplerle gelmiştir. İngiltere Prensi binada kalmıştır onun döneminde. Hatta Franz Joseph Avusturya Arşidükü de burada kalmıştır. Malum daha sonra Sırbistan'da vurulup bir dünya savaşının çıkmasına sebep olacak kral. Ali Paşa döneminde buradaki şaşa o kadar yüksektir ki binanın aylık masrafı dört bin altını geçer. Ali Paşa öldükten sonra ise ailesi binayı satmak zorunda kalır. Daha sonra bina ikinci. Abdülhamit tarafından Hıdiva Emine Paşa'ya verilir.
Hıdiva Emine Paşa da bin dokuz yüz yirmi dörde kadar burada yaşar. Bir rivayete göre de Abbas Hilmi Paşa oğlu onun istemediği bir Avusturyalı hanımla evlenmeye kalkıştığı için e, bozuşurlar. Bunun için de Abbas Hilmi bildiğimiz Hıdiv e, kasrını inşa ettirir, karşıda yaşamaya başlar. Cumhuriyet kurulduktan sonra Hıdiva Emine Paşa bu binayı Cumhuriyet hükümetine bağışlamak ister. Başvuruda bulunur. Fakat o dönemde her türlü ağa, paşa gibi ünvanlar kaldırılmıştır. Ama o yine de Hıdiva Emine Paşa ünvanı ile başvurur. Ama bu başvurusu Bebekli Emine Hanım diye uygulamaya konur. Bunu duyunca çok kızar. Bu onun vazgeçilmez ünvanıdır. Dolayısıyla bu konsolosluğu da Mısır'a bağışlar. Çünkü üstüne üstelik o güne kadar Mısır'ın İstanbul'da hiçbir konsolosluğu, sefareti olmamıştır. Bundan da normal bir şey yok. Çünkü o güne kadar Mısır Osmanlı toprağı olarak kabul edilmekteydi. Dolayısıyla da Mısır'ın İstanbul'da hiç olmayan temsilciliği için de bu binayı Hıdiva Emine Paşa verir. Bu binanın av köşküne geçer. bin dokuz yüz otuz dokuza kadar orada yaşar. Orada ölür. Öldükten sonra da av köşkü yıkılır. Bu binada bir paşa, bey, hanım meselesinden dolayı da Mısır hükümetinin olmuş olur. Boğaz'ın en güzel binalarından bir tanesi. Hıdiv Abbas Emin Paşa bir rivayete göre annesinin onun bir yabancı eşini kabul etmemesi üzerine, bir başka rivayete göre de tamamıyla kendi istediği için Çubuklu tepelerinde iki ahşap yer alır. Daha sonra hem sahilden hem çevreden aldığı yerleri genişletir ve bugün Hidiv Kasrı'nın bulunduğu e, mevkinin tamamına sahip olur. Etraf ilginçtir. Tam iki yüz yetmiş dönüm. Yani bugün tüm müteahhitlerin ağzının suyunu akıttıracak kadar üstünde birkaç tane e, site yapılacak kadar, hani tam sayfa ilan veren sitelerden birkaç tanesinin yapılacağı büyüklükte bir yer. Allah'tan Hidiv Kasrı buraya yapılmış da Boğaz'ın en azından bu bölümü hala iki yüz yetmiş dönüm olarak yemyeşil kalmış. Bunun içine kocaman bir bina oturtmuş. Hemen hemen bin metrekarelik bir inşaat alanı var. Dolayısıyla o zamanki hayat tarzının da gerektirdiği her türlü keyfe, her türlü lükse yer verilmiş. Hatta birçok ilk de bu binada yaşanmış.
Hidiv dairesine girince ilk girişin iki tarafında ikiz odalar var. Bu odalardan bir tanesi Hidiv'in, diğeri eşinin. E, Hidiv burada kaldığı zaman tek başına olabiliyor. Ya da bazen kimsenin bilmemesi gereken ziyaretçileri olduğunda başkaları geldiği zaman onları gördüğünüz bu dolabın içine saklamıyor tabii ki. Burada yapılmış dolabın aynı görüntüsüne sahip kapı açılıp diğer kapıdan koridordan çıkartabiliyor. Aslında her eve lazım. Hidiv odasının lavaboları da masif mermerden. Bugün bile bulmakta zorlanacağımız ama hepimizin hayalinde olan e, muslukları var. Görüldüğü üzere birer kuğu başı gibi. Zaten lavaboların kendisi suyu sıçratmamak üstüne kurulu. Görüldüğü üzere bunlar her tarafa hareket edebiliyor, iniyor, kalkıyor, dönüyor. Yani gerçekten e, bugün benzerleri yapılsa bilmiyorum maliyeti ne olur ama hepimiz evlerimizde isteriz. İnsan Hidiv olunca, hele Hidiv Kasrı gibi de evi olunca her türlü ihtiyacını gidermek gerçekten keyifli bir lüks haline dönüşmüş. Hidiv Kasrı'nın banyosu bile gerçek bir teknoloji harikası döneme göre. Banyolar hayatta çok önemli bir yer tutuyor. Ben hayatım boyu Dolmabahçe Sarayı'ndaki masif mermer boğaz gören banyoyu kıskanmışımdır. Düşünsenize, sabah uyanıyorsunuz, boğaza bakarak yıkanıyorsunuz. Ama burası da fena sayılmaz. Gördüğünüz gibi bugün satılan bilimum jacuzzi ve ona benzer acayip isimli banyo yapma malzemelerinden pek farkı yok. Hatta buranın yapıldığı yılları düşündükçe neredeyse insan Kaptan Kirk'ün küvetin bir tarafından çıkacağını bekliyor. O kadar bir e, uzay esprisi veriyor o günleri düşündükçe. Demek ki insanların parası o zaman dahi olduğunda birçok şeye erişebiliyormuş. Ama Hidiv Kasrı'nın özelliği bu birçok şeyin hep ilklerinin burada olabilmesi. İşte ilk asansör, ilk bu tür bir banyo, kaloriferlerin dahi belli sistemlerin ilk defa burada kurulduğunu görüyoruz. Yani Hidivler, özellikle Abbas Hilmi gerçekten yaşamayı biliyormuş, seviyormuş. Bence buraları hak etmişti.
Hidiv Kasrı'nın giriş kapısının üstünde ilginç bir amblem var. Aslında amblem alışkanlığı zaten tuğralardan sonra son işte yüz yılda var. Ama bu amblem bildiklerimizden biraz daha farklı. Görüldüğü gibi tam bir kraliyet amblemi. Bu aslında Hidivlerin, Mısır Hidivlerin amblemi. Evet, çok fazla Osmanlı unsuru var içinde. Hilaller, yıldızlar hem tepede hem içinde. Ama öte yandan da tepede bir tane taç var. Dolayısıyla buradan da görüyoruz ki aslında Hidivler, Mehmet Ali Paşa'dan başlayarak geri kalan bütün Hidivler bu amblemi kullandıklarına göre, bu armayı kullandıklarına göre aslında gerçekten tam bağımsız bir devlet gibi görünmenin özel unsuru olarak kullanmışlar bunu. Bina yetmişli yılların sonunda Touring Kulüp'e geçmiş. O zamana kadar aslında harap halde, çevrede harap halde, bakımsız. Touring Kulüp, Çelik Gülersoy yönetiminde İstanbul'un birçok yerinde yaptığı gibi buranın da tekrardan kullanılabilir eski güzel günlerine döndürülmesi için çalışmış. Daha sonra İstanbul Belediyesi'ne geçmiş tekrar burası ve şu anda İstanbul Belediyesi burayı işletmeye çalışıyor. Mısır'la olan ilişkimiz çok geniş. Ee, belki bilmediğimiz bir şey daha var. Ee, birçoğumuzun evinde olan en büyük dostumuz kediler. Kediler aslında Mısır'da e, ilk evcilleştirilmiş. Çünkü özellikle fare ve diğer zararlıların ama başta farelerin buğday depolarına saldırmaları ve sürekli olarak e, buğdayları çalmalarına e, bir çözüm olarak Mısırlılar kedilerin fareleri yediğini gördükçe onları evcilleştirip evlerine alıp e, buğdaylarını koruma yolunu seçmişler. Ve kediler insan hayatına girmeye başlamış. Bunu fark eden Firavun da hem e, tebaasının ürününü koruması hem de tebaasının bu hayvana olan sevgisinden dolayı kedileri bir tür yarı tanrı ilan etmiş. Artık kedilere kimse dokunamıyor, kimse öldürmüyor. Zaten öldürmek de istemiyor. En büyük koruyucu destek haline gelmiş. Ee, daha sonra da Mısır'dan bütün dünyaya yayılmış. Şimdi de Twitter'da, Instagram'da birçok yalnız başına arkadaşımız onların bol bol fotoğrafını herkesle paylaşıyorlar. Mısırlıların sayesinde olduğunu unutmamak lazım. Çünkü Twitter'ın ve Instagram'ın gelişmesiyle beraber kediler gerçekten dünya çapında bir şöhrete sahip oldular. Mısırlılardan beri süregelen şöhretleri daha da arttı. Artık her türlüsünü, her rengini, her pozisyonda, her şekilde, her hikayesiyle dinliyoruz.